İzmir'e gidiyoruz.
Baba!
Bunu, bunu. Ben niye bakmıyorum?
Aşkım. Bitti. Ne? Herkese selam arkadaşlar. Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, yeni gelenler için ben Ferhan ablanız. Bugün çok güzel bir video çekeceğiz. Kızların telefonlarını kurcalayacağız. Şimdi Mehmet içeride televizyon izliyor. Bir onun yanına gidelim. Çünkü kameramanlığı ben yapacağım bu videoda her zamanki gibi. Mehmet de telefonları toplayacak kızlardan. Ee, bu arada arkadaşlar şu bıyık bölgemle ilgili bakın şu üst tarafta bir karartı görüyor olabilirsiniz. Evet, bu gördüğünüz şey <laughs> bıyık falan değil. Bazı arkadaşlarımız özellikle yazıyor. Şöyle bir sıkıntım var. Burada bir e, yanıklık söz konusu aşağı yukarı iki üç aydır falan böyle. Ee, bir yazın bitmesini bekliyorum. Yaz biter bitmez bir e, cildiyeciye gidip bunun tedavisini göreceğim. Neyse çok uzatmayalım. Hadi bakalım gidelim. Ne yapıyorsun?
İyi, ana haber bekledim.
Haberlerde misin? Biraz mayışmışız sanki.
E, arkadaş uyudu.
<laughs> Aynen Lavi, bakar mısınız arkadaşlar? Laviş, o uyumuş bile. Ya hayatım ben niye geldim yine?
Hayırdır?
Elimde. Dur televizyonu bir kapat iki dakika.
Bir dakika.
Dur iki dakika bir kapat.
Haberler güzel değil mi?
Heh. Haberler güzeldi ama bizim haberlerimiz daha güzel. Neden?
Hayırdır?
Bugün heyecanlı dakikalar yaşanacak evde.
Hı.
Biliyorum az sonra dışarıya çıkacağız. Arkadaşlar az sonra dışarıya çıkacağız.
Ne yani?
<laughs> Gezmeye çıkacağız ama Mehmet yemekten sonra yemekten sonra mayışmış böyle.
Hani sürprizdi?
Ya hayatım hem senin mayışıklığını geçirmek için hem de arkadaşlara video çekebilmek için şöyle bir fikir aklıma geldi.
Hı. Hayırdır?
Uzun zamandır biz kızların telefonlarını, tabletlerini kurcalamadık.
Hı hı.
Diyorum ki Tuana ve Eflin'in ikisinin de telefonlarını kurcalayalım. Ne dersin?
Olabilir, getirseydin ya.
Nasıl getireyim? Odalarında heyecanlı olmaz o zaman.
Allah Allah.
<laughs> Gidelim.
E ne yapacağız? Baskın mı?
Gideceğiz. Ya baskın gibi değil de böyle odalarına yavaşça sokulacağız.
Hı.
Yakın yaklaşacağız.
Hı.
Nerede telefonlar bakacağız. Belki elinde, belki masada, belki yatakta bilmiyorum.
Aynen.
Kolaçan edeceğiz. Telefon neredeyse oradan kapacağız hemen. Hop. Odaya. Buraya gelip burada çit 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 kurcalayacağız. WhatsApp'ına bakalım, fotoğraflara bakalım neler var.
Hadi bakalım.
Çok merak ediyorum.
Bakalım ne?
Çünkü okul başladı ya arkadaşlar. Okul başladığı için.
Bir dakika ben bir şey geliyorum. Ha, tamam.
Tamam. Arkadaşlar okul başladığı için kızlar şu anda telefonda çok aktiftirler tahminimce. Neyse hadi bakalım. Hadi gidelim.
Nereden başlıyoruz?
Ee, ikisini de alacağız.
İkisini de alacağız değil mi?
Tuana'dan başlayalım. Kakar vermez falan. Çok ses yaptırmayalım. Hazır mıyız?
Sonra ne haber?
Merhaba. Kamerayla geldik.
Merhaba.
Akşam rutini.
Şu dağınıklığa bakar mısınız?
Merhaba arkadaşlar.
Ne haber?
Çekmeyin lütfen.
<laughs> Çekmiyorum aşkım. Çok dağıtmış çünkü masayı.
Lütfen.
Sen ne yapıyorsun? Video mu çekiyordun?
Evet.
Ne haber annem? Az sonra çıkacağız. Hazırlandın, giyindin mi?
Evet.
İyi annişim.
Yapma.
Biz de bir akşam rutini başlatalım dedik. Babanla akşam vlog çekelim dedik. Kızların odalarına <laughs> girip çıkalım.
Ey anne.
Öyle az sonra da dışarı çıkacağız zaten. Öyle aşkım işte.
İyi çıkalım o zaman.
Aynen çıkalım.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
O, o şey ne? O, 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 o ne?
Ya! Ver! <laughs> Ya ver telefonumu baba.
O çok.
Anne.
Çabuk gel, çabuk gel.
Ya! Ya ver!
Ya!
Hadi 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 hadi.
Baba hayır.
Anne!
Yürüyün yürüyün.
Alıyoruz, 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 alıyoruz.
Baba hayır!
Ya niye alıyorsunuz anne, böyle bir şey olabilir mi?
Hayır, suratta gülmeler vardı.
Hayır, kedi de korktu.
Aşkım, suratta gülme.
Şimdi bir şey
Ya baba ver.
Gülmeler vardı.
bir şey söyleyeceğim. Bak bu sıcak bir telefon.
Heh.
Ama Eflin kurcalamıyor.
Benimki de gel.
Eflin soğuk.
Kurcalamıyor muymuş? Tuana zaten devam. Hayır, Tuana bir de öyle bir şey ki böyle sırıtıktın.
Ben test çözüyordum.
Hayır, neye uğradığını anlamadı. Sırrı ver,
Hadi otur bakalım.
Baba ver hadi.
Otur otur beraber bir bak.
telefonumu ver.
Baba sen de bana telefonu vereceksin o zaman. Ver çabuk ver.
Ya Tuana.
Çabuk ver. Baba çabuk ver.
Ya Allah'ın aşkına bu ne pazarlık ya.
Çabuk. Eşit şartlar altında yarışalım baba.
Ferhan şuraya otur.
Ya ama anne telefon
Allah.
Bak sesi,
Ya.
özel bir şey yapmayın.
sesi çok çıkan var ya. Ondan başlayalım önce.
Baba.
Ama telefon özel
Arkadaşlar.
Anne. Ver artık.
Videosunu çıkmış.
yapamazsınız ama özel.
Video çıkmış.
Bırak.
Kızım sen nerelere bakıyorsun ya?
Hayatım. Hayatım bir şey söyleyeceğim. Şöyle yapalım.
Ya bırak telefonumu.
Ekran kaydı al.
Bir dakika.
Ekran kaydı al. Telefonun yan tarafına kurcalamalarını göstereceğim.
Hı.
Bırak.
Ekran kaydı al aşkım.
Bırak telefonumu ya.
Bakıyorsunuz ya.
Dur. Başlayacağız. Dur. Sıfırdan kurcalayacaksın.
Şimdi hadi bakalım.
Önce bir ekran kaydı al.
Ya ben ama hiçbir WhatsApp'ıma falan
Ekran kaydı.
Ekran kaydı mı?
girmedim.
Öf, ha, Eflin ekran kaydı aldır ver babana anneciğim.
Böyle mi?
Gel!
Aa.
Hayır tut. Tut Mehmet.
Ekran.
Mehmet tut.
Ya. Ya.
Ekran kaydı.
Kaçamaz. Ve
O bile kızıyor.
Bak kızdı size.
Tamam arkadaşlar hemen ekran kaydını hazır hazır
Ya baba bırakır mısın?
mesajlardan bakın.
ekran kaydı alıyoruz ya arkadaşlar.
Ya
Aldığımız için bunu yan tarafına
Kunduz.
anne.
koyacağız. Ne annem? Annem ne yapayım ya?
Bak falan Kunduz.
Ya ama telefon özel.
Vodafone.
Çocukların özeli
Ya
D N R.
olmaz.
bırak, bırak artık. Ne demek çocukların özeli olmaz?
Gibi.
Çocukların özeli olmaz.
Ne
Üzgünüm.
Map yok gene.
alaka?
Baba bırakır mısın?
Olmaz.
Hayır bırakamam.
Hayır olur.
Bir dakika. Bir dakika.
Olmaz. Evet.
Falan bakar mısın hadi?
Olur.
Aşk.
Numaram gözükmesin orada.
Bir şey.
Ya yok.
Numaralar varsa onlara girme.
Yok.
Aşkım mesajları boş ver.
O bir şey butik.
WhatsApp'a gir ya.
Anne hayır, ben WhatsApp'a ne zamandır girmedim.
Ne aşkım?
Daha mesajlar duruyor orada kırmızı.
Mas mes
Burada numara var mı bir bakalım.
WhatsApp'a, WhatsApp'a gir, WhatsApp'a.
Numara yok.
Numara yok değil mi?
Sınıf var.
Kontrol edin yanlışlıkla arkadaşlar
Sınıf grubu.
Ama sınıf grubuna girmeyelim.
sonra. Tam numara çıkmasın sadece.
Girls var.
Bu arada şurada baba numara var.
Kimseyi yakmayalım.
Onu ben eminim şurada. Hocanın numarası var. Onu gösterme.
Tam numaraları göstermiyorum. Ekran kaydından nasıl yapacağız bilmiyorum.
Tam dur onu şey yapalım. Arşivleyi verelim o mesajı.
Hangisi?
Dur bekle.
Hı.
Yok ya bir şey yapmıyorum.
Ekran kaydı alıyorsunuz ama şu anda.
Şöyle yapalım. Tam şu anda yok.
Neyse arkadaşlar evet. Şimdi kimsenin numarası yok değil mi? Kimseyi rahatsız etmeyeceğiz. Bakalım neler var burada.
Ama ya.
Her zamanki gibi şey var. Danış.
Damla var. Başka kimler var?
Dalmış. Bakabilirsiniz ya yani neden böyle elimizden çektiniz ki?
Annem.
Ben verirdim yani.
Annem.
Çok ayıp, çok ayıp. Hiç beğenmedim böyle.
Başka kim var? Baba.
Ya.
<laughs>
Dur evde evde.
Ya baba tamam artık hadi girme içlerine, abartma o kadar
Vermem.
Bak.
da.
Cennet Hoca, Feyza, Eylem'in annesi, Nihal Hocam.
Hepsine gireceğiz aslında da.
Bir benle yok yazışması.
Hayır baba var bu arada, geçtin seninle olanı.
Kübük kim be? Kübük mü? Yok.
Kübük değil o, Kübra.
Kübra.
Tamam.
Babam babiş gelirken ya arkadaş bakmıyor.
Çubuk da anne.
Ben şeyim, sipariş. Bakalım başka kimse
Baba tamam
Vallahi
ablam.
artık.
arkadaşlar kimler var neler var şimdi.
Mustafa kim?
Sınıf arkadaşım.
Sınıfta mı?
Kim?
Sınıf arkadaşım Mustafa.
Evet.
Hayatım Mustafa'ya gir bir ya. Sınıf arkadaşım dedi ya, Allah Allah.
Saf mısınız siz ya?
Evet. Girer misin Mustafa'ya, ne yazmış?
Link gibi bir şeyler var. Bak anlamı kalır söylerim. Batı benden kötü zaten. Pazartesi pazar
Ödev konusu ödev.
Hmm. Batu. Batu da mı sınıf arkadaşın Tuana?
Evet, Batu da sınıf arkadaşım. Beraber denemede ilerliyoruz.
<laughs> Niye sırıtıyorsun?
Lara ile var yazışma.
Niye sırıtıyorsun Tuana?
Ya ne artık?
Niye sırıtıyor?
Oha!
<laughs> Eflin de hayır Eflin daha bir sırıtmaya başladı ya, hadi hayırlısı bakalım.
Ay sınıf arkadaşım yani. Baba hadi
Çünkü
Hadi
artık yeter
Burada
hayırlısı.
ama.
çünkü orada arada ben de kendimi gördüm ha.
Eflin var mı? Eflin var mı? Hani ben göremedim ya.
Ben gördüm.
Hani?
Ha, sen bul.
Baba hayır, gerek yok.
Sen bul.
O kızlar
Şu mu?
Hayır.
grubu.
Ona giremezsin.
Hayır, yanlış yere
Numaraları göstermeyelim arkadaşlar
Bu
Kı
yanlışlıkla.
Eflin. Ya hayır.
Deli Bala.
Baba.
Evet.
Deli Bala niye isim yazdırıyor kendine?
Annen ya neden böyle şeyler yaptırıyorsun?
Efe uyudun mu babam? Ya adamlar beni tamamıyla bir makine olarak görüyor ya.
Ne yazmışlar hayatım?
Bunları kaçırdın ablacığım.
Bir aşkım ne yazmışlar?
Starbucks'a gitmiş demiş. Babamı söyle de kart numarası verdim diyor. Lavin.
Başka?
Levin Catgram hesabı
Çaktılar falan.
<laughs> Lavin Elgato.
açmıştır ilk postu. Tipe bak.
Baba tamam artık. <laughs> Yeter baba. Rezil ettin. Rezil rüsva ettin adamı.
Aynen.
Vallahi arkadaşlar.
Artık çık WhatsApp'tan.
Çıktık şimdi.
Çok sinirlendim.
Fotoğraflar aşkım, fotoğraflar.
Anne hayır, galeri çok özel.
Bir dakika.
Hayatım Instagram'ına girelim, o TikTok'una girelim.
Ha neresi özel ya? Babalara özel mi var?
Anne bu arada notlara çok girmeyin çünkü yani benim telefonum arkadaşlar annemin şey olduğu
Baba hayır, baba hayır, baba hayır.
Şu ne şu?
için.
Ne bu?
Ha, ayakkabı.
He, Tuana'nın etkileşimi. Tuana etkileşimini aç bir
Neydi?
Ailesi.
bakalım. Arkadaşlar bu arada Tuana'nın fotoğrafları.
O sonra.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, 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 hayır. Ben.
Şöyle bakalım.
Değişik
Tam galerime
Ana!
fotoğraf varsa göster hayatım.
girme.
Bıyıklı Ali Tuğan.
Tamam artık yeter, bu kadar yeter artık. Tamam tamam.
Bak.
Bu adam senin sınıf arkadaşın mı?
<laughs> Hayır baba, o Mustafa Hoca.
Ben de onu diyorum yani.
Ama onların hepsi sınıf arkadaşım. Bizim sınıf. Bak Eymen'i gördün mü?
Göstersene. Bir de şey, Agah
Evet.
Dur bekle.
vardı, Agah.
Anne Agah susar mısın? Enis Agah selam bu videoyu izliyorsan.
Heh.
Canım arkadaşım. Bir dakika dur.
Bozdun, bozdun.
Baba bir bozdun ama. Bak bu Eyo.
Şu güzel. Değil mi?
E o kim be?
Bizim Muzo Eyo.
Evet.
Enis değil o baba.
Hı? Evet arkadaşlar.
Eymen diyor çocuk.
Neyse arkadaşlar tamam, bayağı kasıldım şu an artık ben.
Aynen.
Şimdi
Neden sen niye rahatsız oldun acaba?
Çok rahatsız oldum.
şimdi önemli bir yere bakıyoruz.
Kendi telefonum çünkü.
Aşkım Instagram, TikTok aramalar.
Gel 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 aramalara bakıyoruz. Bak.
Numara var mı?
Annem. Batuhan kim?
Sınıf arkadaşım daha bu sabah aradı.
Başka kimler var?
Sabah dediği saat bir.
Bir.
Ben daha yeni uyanmışım.
<laughs> Tuana'nın
Emine yengem, annem.
<laughs> Cidden kahvaltıdan sonra geldim.
Arıyorşum. Damla yok.
Damla ile konuşmuyoruz.
Deli bal.
Küs müsünüz?
Hayır.
Hı.
Öyle artık evlerde gidelim.
Ben neden seni on bin kere aramışım ya?
Ama Arya ile sınıf arkadaşım ya, ödev falan yapıyoruz onunla.
Şimdi başka nereye bakalım? Bir dakika. Hmm.
Neresini kurcalayabiliriz?
Bitti. Telefon bitti.
Senin Instagram var mı Tuana?
Var işte.
Var aşkım.
Benim bile var baba.
Instagram'ın Mehmet şeyine baksak ya. Ne deniyor ona?
İstatistik.
İstatiklerini açabilirsin Tuana bize.
E bu bizde şey görünüyordu hani başka bir isim. Your Story ne demek?
Goenji.
Kendi story'm.
Goenji.
Bu da de demeler.
Eflin senin karın ağrın başladı herhalde azıcık azıcık. Sanki azıcık azıcık karın ağrın başladı gibi geldi bana. Azıcık başladı.
Çok da değil de yani.
Hepsi aynı onların. Primary, all general.
General ne?
Bu ne?
Baba fan grubuna girdin. İnsanlar onlara gönüllü attım sanacaklar.
Yatmış ol artık. Video özelinde.
Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Babam açtı mesajları. Ben olsaydım açıp cevap verirdim. Ama ben açmadım mesajları.
Vallahi arkadaşlar bayağı bir baktık. Hayatım nasıl? Tuana'nın telefonu?
Vallahi şu anda bir
Nasıl durumlar?
İstatistiklerimi göstereyim bu arada videoda.
yaramazlık yok.
Göster bakalım bir. Arkadaşlar bize Instagram istatistiklerini
Dur bakayım.
Bu benim var değil mi?
göstersin.
Insights.
Bu bende ekliyim değil mi bu?
Evet, eklis. Bu benim istatistiklerim arkadaşlar.
Nasıl?
Hesabımın istatistikleri.
Kaç ulaşımın son bir ayda?
Ee, dört yüz on beş K.
Hepsini bilerek İngilizce yazmış.
Hı?
Hepsini bilerek İngilizce.
Geçen geçen ay telefon çalıyor bu arada arkadaşlar.
İngilizce değil, telefon İngilizce.
Kısacık bir mola.
Benim çalıyor sandım ben.
Kısacık bir mola.
Bu benim profilde böyle bir şeyler yapalım.
Sıra bana da gelecek. Çok üzgünüm.
Tamam.
Sıra sana da gelecek. Ay Tuana bu arada diyor ki tamam hadi işte hadi
Burada ne var?
Bildirimler.
işte.
Videomu beğenen insanlar falan.
Ablama sabitler misin?
Çok kalabalıktır.
Herkes buradan yazıyor değil mi?
Aşkım bir de TikTok'una gir, TikTok'una.
Taktın anne.
TikTok.
Ama TikTok taslaklarıma girme baba lütfen.
TikTok taslaklara gir.
TikTok. Baba lütfen ya.
Taslaklara gir.
Oradan girilmiyor.
Eflin.
Dur.
TikTok taslak.
Buradan giriliyor.
Evet arkadaşlar TikTok'un bir hayatım hayatım.
Hayır anne taslağa girmesin. Anne taslak özeldir.
Evet özel değil, taslaklar bunlar.
Anne hayır. Anne hayır.
Seç birini hayatım, oynat. Seç birini oynat.
Şu, şu en, en rezili.
Arkadaşlar
Gel, özür dilerim.
Kızım sen Hanzo musun?
sınıf arkadaşlarım bunu izlemeyin bu videoyu.
Aşkım çık diğer taslaklara. <laughs>
Babam rezil ettin. Rezil ettin.
Aşkım diğer. Sil deme, diğerine geçelim.
Hayır bir nasıl olacak şöyle.
Rezil ettin.
Bütün taslaklarını istiyorum senden, haberin olsun.
Hayır, hayır rezil ettin.
Aşkım şu aşağılardan taslaklara gir.
Adamı rezil ettin baba.
Güzellere girme hayatım. Kötülere gir, kötülere.
Baba hepsinin rengini de değiştirdin neyse. Baba tamam yeter, baba tamam yeter, baba tamam yeter.
Aşağılar, aşağılar aşkım, aşağılar. Aşağılar, aşağılar.
Dur ya niye hızlı acele ediyorsun?
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbir.
Ha, vardır burada.
İlk tatlı.
Baba.
Çıkalım başka. Arkadaşlar bütün taslaklarına gireceğim.
En üste tıkla.
Bütün Tuana'nın.
Baba yeter gari, rezil ettin adamı
Bu ne?
Dur bakayım.
baba. Yeter gari baba. Hemen altı yerle bak. Bak yukarı doğru gidiyor. Bak ağrı.
Bu bizim arabaya benziyor.
Evet, bizim araba.
Ha? Bu taslakların hepsini istiyorum.
Tuana'nın eski şarkılarına bakıyorsun. Vazgeçerler benimkine bakmaktan.
Artık bakmayın.
Vallahi ben bilmiyorum.
Bak bunun geldi.
Baban kurcalıyor.
Bu, buradan yazışmalar mı var?
Evet, bu yazışmalar değil ama bunlar yazışmalar. Mesela Bartu'yu var. Bunlar fanım.
Arkadaşlar şimdi az sonra Eflin'in telefonuna bakacağız.
Suzuki'ne...
Bu ne?
Ay, ayak fobim var ya, ondan ayak atmış.
Bu ne?
Ben de ö, bu ne yazdım.
Bu ne Tuana, bu ne?
Ne bu?
Çıplak ayak var. Benim de fobim var.
Bu ne?
Onu atmış.
Dit.
Çok kötü bir insansın Bartu Erim bu arada, buradan da söyleyeyim. Neyse. Yeter artık ya. Yeter artık ya!
O bize direkt anında edit atmışlar.
Sıra Eflin'in tuvaletine geldi. Eflin'in tuvaleti.
Gelmedi.
Eflin
Heh?
Yok, yok, yok.
telefonunda. Hadi baba artık Eflin'in telefonu.
Verme.
Bunlar...
Uykum geldi.
Vallahi benim de niye uykum geldi? Hadi de.
Bitti.
Aşkım Eflin'inkine geçiyoruz.
<coughs> Bir dakika.
Daha kurcalaması bitmedi ya.
Oo, çok iyi yapmışlar.
Bir dakika dedi. Tuana bir dakika dedi, haberin olsun.
Instagram, WhatsApp'a baktık.
Bir dakika dedi bu.
Trendyol'da umarım kartını unutursun baba.
Bunun başka bir şeysi var mı?
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz.
Mesajlarına baktık. Ha.
Baba ne gerek var?
Evet.
Ya not kısmı kaldı.
Artık yeter.
Bakmadım. İzmir'e gittiğimizde
Aa, şifre çıkıyor bu arada.
Olmaz.
Onu blurlarsın.
Ha.
Ben canım istemiyor belki söylemek.
Ne?
Ne?
Bu şey e, kamp.
Söyle.
Şarkı.
Anne saf mısın?
Söyle. Oku aşkım.
Saf mısın?
Gizli plan. Bir dakika, bir de İzmir'e gidelim.
Baba!
Bunun, bunun. Ben niye bakmıyorum?
Aşkım. <laughs> Ne?
Bitti. Bitti.
Neydi o?
Neydi?
Eflin neydi o aşkım?
Aa, kim bilir? Allah bilir.
Aşkım gizli plan neydi o? Mehmet o gizli plan ne?
Aa, gizli plan ne biliyor musun?
Plan plan diyorum. Ne?
Beni soyacaklar, onun hazırlığı. Al.
<laughs> Geçmiş olsun.
Tamam, senin telefonun alabilirsin.
Buyur hayatım.
Baba bu arada bir dakika anne bir dakika.
He?
Her telefon kurcalamanın bir şeyi vardır, bir adabı vardır, usulü vardır. Hiç sordun mu baba, telefon kılıfının arkasında acil durum param var mı? Bak kalmamış, alayım. Alayım baba.
O nereden çıktı?
E hayat zor şartları var hayatın yani.
Kızım beni görünce hep para mı akla geliyor?
Paramız biterse şuranı açık paramız olmasın mı? Hadi baba. Her şeyin bir bedeli var.
Allah versin, Allah versin, Allah versin, Allah versin.
Her şeyin bedeli var.
Ah.
Evet, gelelim Eflin Hanım'a.
Gelelim Eflin'e.
Galeriden başlayalım bence.
Tamam, bas.
Aşkım onu da aşkım ekran kaydı alın.
Çünkü ben bir şeyler duymuştum.
Ekran kaydı alın, yanına koyayım arkadaşlar.
Efo, gezi
Ne?
Tuana ekran kaydı al.
videolarını ne yaptın?
Ekran kaydı al diyor anne,
Ne?
Ekran kaydı al.
nasıl anlıyor?
Gezi videolarını ne yaptın?
Ne yapmışım?
Dur.
Silmişsin.
Dur bir tane.
Eflin sildin mi yoksa?
E, evet.
Neden?
Hayır yani. <laughs> Evet yani hayır.
Ay baba burayı görmedim.
Sildi bayağı bu arada. Neden sildin Efo?
Eflin. Çok güzel videolarım vardı. <laughs> Estetik vallahi mayıştım.
Çünkü cringe'li.
Nereden bakayım?
Eflin.
Bence bir bakalım, son silinenlere bakalım.
Son silinenlere bak. Son silinenlere bak.
Bakalım, bakalım.
Son silinenlerden de mi sildin Efo?
Bilmem. Son silinenlerimde hiçbir şey yok ki benim.
Baba eline bassana.
Babamın eli olmaz ki.
Olmaz ki ona. Eflin'in eli olur.
Baba Efo ya neden sildin?
Go, go ahead, go energy, go energy.
Ne ya?
Eflin.
Ya silmiş hepsini bu arada.
Eflin son silinenlerde var mı Tuana?
Çünkü cringe'ti.
Hayır yok, onu da silmiş.
Cringe'ti.
Aç bakayım.
Sadece bir tanesi var orada bak, evet o da o.
Fotoşlarda çektiği. Eflin bu video bile değil ve bu gezi bile değil.
Fotoğrafmış. Geziyle alakalı bir şey yok ki, ben geziye telefon götürmedim.
Yapma Efo.
Dur yapma. Ablayı vurma.
Silmişsin bu arada.
Anneannesi. <laughs> Allah'ın aşkına onu göster. Onu, onu, onu.
İkon kadın.
Onu göster. <laughs>
Hayır, bir de saçları şöyleydi bir
İkon kadın.
Kadın ne hale getirmiş ya.
tanesinde. Hatırlıyor musun?
Bu arada bu bizim su altı çekimlerimize bakın.
Ama o bende değil.
Çok komik, bu ne? Bayağı rezil rüsva olmuşuz.
Aynen.
<laughs> Hangi yıl?
Ben var mıyım? Bak bakayım.
Hangi yıl?
Oh, dur.
Oho, yanlışlıkla çok
Bu yıl.
Daha bu sene
sıktı.
O göbeğe bak, kat kat.
gitti misin?
Lütfen bu benim kötü fotoğraflarımı geçebilir miyiz?
Onlar ne? Çok başa.
Bu ne?
Çok başa gelsene Tuana.
Çok başta annemle çok güzel anılarımız var.
Çok başa. Ha, çok yokmuş.
Ya ama ya haksızlık bu, silmiş.
Ha ama yok.
Bu arada anne kimlik mimlik her şey çıktı.
Şuna bas.
Ay.
Baba hayır lütfen öyle koy.
Oraları keseceğiz.
Arkadaşlar ben anlatayım e, neler olduğunu. Şimdi bir tanesinde acı yarışması yapmıştık. Çok cringe'ti ama ondan sildim.
WhatsApp'a girdi hemen. Dur bakalım, sakin ol.
Aa, WhatsApp'ı yok Tuana.
WhatsApp olmaz.
Ha yok mu?
Eflin'in çünkü Apple kimliği yok aşkım.
Ya.
Apple kimliği alamadığı için
Sadece gülüyorum.
WhatsApp'ı
Yine
Dur şey dur.
yok.
birinin numarası çıktı. Kız kız. Okey yazışırız buradan. Bu kim?
Sara.
Nasıl?
E, bu besti bu.
Siz. O Sara'nın senden aldığım numarası, bu da gerçek numarası.
O. Hadi kapı bekliyorum.
Allah'ın aşkına yazışmalara bakar mısın? İlk üst aç bir üst aç göster bir neler yazmışlar. Üst tarafı aç. Ha.
Hadi bekliyorum kapıda doğru.
Hadi kapıdayım. X, C, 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 D, C, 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 D, D.
İki tamam sen kapıyı çal kaç. Tamam bekle sen çal.
Kız nasıl bir şey yazışma?
Bak.
Ben çaldıktan sonra sen gel bilmem ne yok bilmem ne bilmem ne.
<laughs> Ay arkadaşlar, kızların telefonunu kurcalarken yemin ederim uykum geldi.
Bayramın mübarek olsun kardeşim benim. Senin de kardeşim. Burada bunda her yer numara.
O benim numaralardı belki karışmıştır bu, değil mi?
Bu arada şey, evet, senle annemin numaraları çok karışık
Her yer numara.
Hmm.
burada.
Anlamıyorum hiçbirini ya da anlam veremedim.
Hanginizin telefonu ben hiç anlamış değilim.
Oha bunlar kim?
Niye?
sıfır beş.
Arkadaşlar neyse buraları keselim.
O gene babanın geçmiş.
Burada değil mi hani numaranın.
Tuana'nın FaceTime'ine bakmadık, onu unuttuk. Getir gel bakayım.
Aa, aa hayatım FaceTime aç aç aç.
Bitti artık hakkımız.
Aç.
Aç aç. Aç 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 aç. Onu nasıl unuturuz? Nasıl nasıl unuturuz onu? Nasıl unuturuz?
Hak bitti ama artık ya.
Bitti.
Hak bitti gari.
Bitmedi. Aşkım aç aç.
Kimleri aramışsın?
Tuana
WhatsApp'ın görüntülüsünü de aç hayatım.
ben şey yapabilsin.
WhatsApp görüntülüyü de aç.
WhatsApp'ın görüntülüsü öyle bir şey yok ki.
Hak bitti. Hak bitti.
Face, FaceTime'ı aç.
Açabilirsin.
Heh, bunu böyle göstereyim ben.
Arya babam
Maymun
Ha, numara
abi
dinozor.
var mı?
maymun dinozor annem
Yok.
Maymun kim kız?
Servet teyze Süleyman.
Süleyman amca.
Evet.
Görüntülü bunlar.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirinin.
Bir de WhatsApp görüntülü aç aşkım.
Oranın neresi?
Birimiz hepimiz hepimiz birimiz.
WhatsApp'a gir. Görüntülü sohbet.
Kalsa gireceğim.
Heh, bir ona gir, bir de görüntülü sohbet.
Bu çocuk niye İngilizce kullanıyor maymun? Maymun dinozor kim Tuana?
La şey Arya.
Arya'nın eski numarası. Burada bu arada yani ne, kim o? Kim olabilir ki?
<laughs> Sen niye terliyorsun dur ya?
<laughs>
Terlemedim bu arada, yemin ederim terlemedim.
Sanki bir sıkıldın Tuana.
Hayır anne.
<laughs>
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 Orhan
Sanki bir
Yapma.
amca ne alaka?
sıkıldın.
Orhan amca Ece içinde.
Sanki bir sıkıldın.
Hayır sıkılmadım.
Ecos kim? Ecos.
Ecrin.
Su çoban. Ay Ece şu an. Yanlışlıkla dedim otomatik.
Bir şey diyeceğim. Lara'nın Lara ile mesajlaşmalarına bakıyorum.
Tuana bir kötü koku gelir gibi oldu.
Ne alaka?
Altına.
Sıçtın mı?
<laughs> Kim sıçtı?
Aa.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Anne!
Telefonları kurcaladık
Ne
Evliliğin
ama.
kurcaladın anne?
bitti mi?
Benimkini kurcaladın ya sen. Eflin'inkini kurcalamadın. Bak beni cazgır bir insan ettin ama.
Annen
Tuana'nın vıcısına kadar baktım. Buradan T C kimliğim kadar gözüktü zaten.
sana cevap bile vermemiş böyle.
Ne aşkım benim yazdım.
Bakalım Ela ile Lara ile yazışmalarına bakalım.
Kim?
İpek, İpek'i aç.
Ela ile Lara ile.
Insta'dan.
Ay, onlar özeldir, onlar açma.
Eflin'in Insta'sına Insta'sına gir.
Ne demek özeldir? E benim özelim.
Evet, senin özelin yok yok. Onun var.
Eflin'in Insta'sına da gir.
Oo, Efo neler baktınız.
Ben bakmadım, Ela atıyor.
Bunlar kim?
Oo, oo.
O Ela'nın kafasını kopartırım söyle.
<laughs> Oo, çocuklara bakıyorlar.
Onlar biz miyiz bir dakika?
Bu ne kalp içindeki?
Hayır değil.
<laughs>
Bu ne kalp içindeki?
Ders videosu.
Bu ne ya?
Eflin o da. Yapma baba, baba yapma baba.
Bunlar Instagram mı?
Bakalım Lara'ya bakalım hemen.
Eflin Instagram adresini de gösterelim.
Instagram adresi.
Eflin Lara'ya hep görüldü atmış.
Arkadaşlar bir de My Little Pony'yi çekmişti kızlar, hatırlıyorum. My Little Pony.
O annemin telefonunda.
Onu yayınlayacağım.
Benim burada çok taslağım yok.
Eflin o taslakta mıydı?
Babamla ne yazışmış hiçbir şey.
Evet.
Tamam. Tuana Instagram taslağına girsene.
Benle yazışmıyorlar ki zaten.
Anlamı yok hiçbirinin.
Instagram taslağına girsene Eflin'in.
Aa ısırdım.
Instagram taslak taslak. Insta.
Anne tamam dur bir
Bak
Orada çok az
artık.
bakayım My Little Pony Moni var mı?
taslak var. Hayır o sende.
Yok.
Hiç taslak yok mu?
Yok.
Var kız.
Yok.
Tas
Burada yok, senin telefonda var.
Mesela, ha aramalarına bakmadık Eflin'in.
Vallahi arkadaş. Ay arkadaşlar
Yüz mü?
Anneannem,
hepimizin.
Yuh yüz mü?
annem.
Ne?
Yüz kere konuştum.
Bestay kim?
Best timer.
E, Sahra. <laughs> Bestay ne baba?
Zor değil.
Sahra anneanne.
Bestie.
Kaç defa konuşmuş mu?
Levi Ackerman.
Kaç? Yüz.
Bak.
<laughs>
Nerede? Oha!
Bu da
Pazartesi yüz mü? O ne kız?
birimiz, hepimiz, hepimiz, birimiz.
Arkadaşlar zoomlayamadım, gördünüz mü?
Yüz.
yüz kere.
Al bir daha gösterelim.
O ne arama mı? O ne? Besti yüz yazıyor.
Konuşma.
Cidden yüz yazıyor.
Bir günde sahrayı aramasayım.
Arkadaşlar saat sekiz oldu. Biz hala dışarı çıkamadık.
Ay arkadaşlar.
Ben gidiyorum, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Bu doksan sekiz kırk beş kim?
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Bilmiyorum. Vodafone falan.
Gel Tuana gel gel. Tuana gel.
Bu senin numara değil mi?
Hoşçakalın.
Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere.
Benim.
Baba kaldı ismin.
Sensin.
Benimdir.
Aşkım.
Ama Vodafone arıyor gene de. Ne yapayım?
Ha.
Hoşça kal diyelim aşkım. Hadi.
Bay bay arkadaşlar.
Hoşça kalın. Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
Babamın telefonu kurcalama videosu gelsin istiyorsanız ve babamın paralarını çaldım adlı video gelsin istiyorsanız videoya on beş bin like atmayı unutmayın. Çocuk desteği, girls supporting, fun supporting.
Arkadaşlar on beş bin, on beş bin like gelirse Mehmet
Yeni aldığımız telefonu
Mehmet
Mehmet'in.
karıştıralım.
abinizin paralarını çalıp telefonlarını kurcalayacağız.
Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayan arkadaşlar da abone olsun.
Bana para ver, bana para ver.
Para.
İzmir'de para yeme vlog gelsin istiyorsanız videoya like atın.
Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
O.